Tatilim, babam ve ben. Her yıl okullar yaz tatiline girdiğinde içimi kocaman bir heyecan ve mutluluk kaplardı. Bütün eşyalarımı, özellikle mayomu, deniz gözlüğümü ve kürekle kovamı hazır tutardım. En büyük eğlencem kıyıda oturup pırıl pırıl parlayan güneşin altında kumdan kale yapmaktı. Deniz kenarındaki yazlığa gitme zamanı gelmişti işte. Arabaya bindik ve yola koyulduk. Yol boyunca masmavi kocaman gökyüzünü, küçücük sanki bir pamuk gibi uçuşan bulutları izledim. Yazlığa vardığımızda heyecandan kalbim neredeyse yerinden fırlayacak gibi atıyordu. Annem evi açıp eşyaları yerleştirirken ben ve babam hiç beklemeden mayolarımızı giydik. Kova ve küreğimi alıp sahile indik. Her şey harikaydı. Arkadaşım Ali de oradaydı. Onunla bütün kış hayal ettiğim gibi kumdan kocaman bir kale yapmaya başladık. Bir yandan ıslak kumlara şekil veriyor, bir yandan da sevinç çığlıkları atıyorduk. Kumdan kalemizi tam bitirmiştik ki masmavi gökyüzünü birden kapkara ve çok büyük bulutlar kapladı. Ne olduğunu anlamaya çalışırken birden yağmur yağmaya başladı. Ali ile birlikte yaptığımız o muhteşem kalemiz gözümüzün önünde dağılmaya başladı. Çok üzülmüştüm. Ama babam yağmurun bir yaz yağmuru olduğunu ve kısa süreceğini, yağmur durduktan sonra bana daha iyi, daha büyük, daha yüksek bir kale yapmama yardım edeceğini söyledi. Gerçekten de çok kısa bir yağmur sürdü. O kara bulutlar gitti ve yeniden masmavi gökyüzü kendini gösterdi. Babamla birlikte eskisinden daha da güzel bir kale yaptık. O günü hiç unutmuyorum. Şimdi büyüdüm ama hala kumdan kale yapmayı çok seviyorum. Yağmur yağsa bile. Hep de seveceğim.